Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz geçenlerde bu arkamda gördüğünüz eve girdim. Evin içinde el izleri gördük. Kan izleri gördük. Daha sonra bu evin olayını iyice araştırdım. Bu eve gerçekten, yani çevreden duyduğumuz gibi gerçekten 3 harfler musallat olmuş arkadaşlar. Ve gerçekten bu evdeki aile burayı terk etmek zorunda kalmış. Aileye ulaşmaya çalıştık ama şunu öğrendik. Ailenin bütün fertleri ölmüş arkadaşlar. Evet, hepsi ölmüş. Ben de bugün tek başıma bu eve geldim. Ve ouija tahtasıyla bu ailenin fertlerini, anneyi, babayı ve üç harflinin musallat olduğu o kızı çağırmaya çalışacağım. Daha önce ouija tahtasıyla böyle bir ruh çağırma girişimim olmuştu ama başarısız olmuştu. Bu işi bilen bir arkadaşımdan daha detaylı öğrendim. Şimdi eve giriyorum arkadaşlar. Ve ouija tahtasıyla ailenin bütün fertlerini buraya toplayacağım. Bu şekilde bir çekim yapacağım. Arkadaşlar, yanıma bütün her şeyi aldım bu evden bulduğum. Ailenin fotoğrafı. Bir diğer fotoğraf. Bu o kızın fotoğrafı. Ve bu düğün fotoğrafı. Ve en sonuncu da mektup arkadaşlar. Mektubu da aldım. Arkadaşlar, öncelikle şu anda yaptığımız iş gerçekten çok riskli bir iş. Yani şu an ben burada tek başımayım ve başıma her türlü musibet gelebilir. O yüzden videoya devam etmeden önce eğer korkuyorsanız lütfen videonun devamını izlemeyin. Birazdan burada kameraya yansıyan veya yansımayan birçok olay gerçekleşecek. Birçok olay gerçekleşecek. O yüzden eğer bu olaylardan korkuyorsanız bu videoyu şu anda kapatın ve devamını kesinlikle izlemeyin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hazır mısınız? Allah, o neydi lan? Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü. Ey ruh! Bu evin sahibi. Seni buraya çağırıyorum. Amacım sana zarar vermek değil. Seninle sohbet etmek. Eğer buradaysan bir işaret ver.
Ey ruh, seni buraya çağırıyorum. Amacım sana zarar vermek değil. Seninle sohbet etmek. Eğer buradaysan... Allah! Arkadaşlar ben yapmıyorum. Kapı kapandı şu anda. Kendisi hareket ediyor. Kendisi hareket ediyor. Yes'e geldi. Şu an kıpırdatamıyorum. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah. Kapı kapanıp açılıyor. Kapı kapanıp açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Kimsin? Küçük kız mısın? Küçük kız mısın? Evet. Evet diyor. Evet'e geldi. Evet'e geldi. Evet diyor. Amacım sana zarar vermek değil. Kesinlikle zarar vermek değil. Kesinlikle amacım sana zarar vermek değil. Beni korkutma. Seninle muhabbet etmek istiyorum sadece. Seninle sohbet etmek istiyorum. Beni korkutma. Işık geliyor. İçeriden ışık geliyor. İçeriden ışık geliyor. Adın ne? Adın ne? Arkadaşlar kıpırdıyor. Nereye gidiyor bu ne? Z Z E H R A. Zehra. Zehra, amacım sana zarar vermek değil Zehra. Zehra beni korkutma. Allah! Allah! Arkadaşlar cam patladı. Cam patladı. Bir cam patladı. Bir cam patladı. Elimde cam. Zehra, Zehra amacım sana zarar vermek değil Zehra. Amacım sana zarar vermek değil. Nerede patladı? Ne oluyor lan? Şuradan la ilahe illallah. Lan, lan. Ne oluyor? Zehra. Zehra amacım sana zarar vermek değil Zehra. Lan! Fotoğraflar yok. Fotoğraflar yok. Az önce ouija tahtasının dört tarafına koyduğumuz fotoğraflar yok. Sakin. Aa!
Lan ne oluyor? Zehra, amacım sana zarar vermek değil Zehra. Amacım sana zarar vermek değil. Ne olursun beni korkutma, ne olursun. Ne olursun sadece senle muhabbet etmek istiyorum. Olan olaylar hakkında bilgi almak istiyorum. Ne olursun. Ouija tahtasına geçiyorum Zehra. Ouija tahtasına geçiyorum. Beni korkutma, seninle muhabbet etmek istiyorum sadece. Şurada. Kapı kapandı. Kapı hareket etti. Kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Lan her yerden ses geliyor, her yerden. Zehra korkutma beni Zehra. Korkutma beni. Ouija tahtasına geçiyorum. Ouija tahtasına geçiyorum. Seninle muhabbet etmek istiyorum. Bak burada durmamın sebebi sana zarar vermek değil. Arkadaşlar ouija tahtasına geçiyorum. Zehra, başına bu olaylar geldiğinde kaç yaşındaydın? Allah! Allah! 23. 23. Sandalye nereden geldi lan? Arkadaşlar video devam edemeyeceğim. Zehra, şu an kaç yaşındasın? Zehra burada mısın? Zehra sana zarar vermek istemiyorum. Amacım zarar vermek değil. Zehra, sana cinler mi musallat oldu? Ha? Lan! Ha! Lan! Lan! Ouija tahtası yok! Ouija tahtası yok! Ouija yok! Mektup var sadece! Ouija tahtası fotoğrafların hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Şurada biri var. Abi.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Videoyu kapatıyorum. Geldi. Geldi. Geldi ama geri gönderemedim. Geri gönderemedim. İnşallah bana musallat olmaz. Benim başıma bela olmaz. Geldi, geri gönderemedim. Ouija tahtası yok, fotoğraflar yok, hiçbir şey yok. Videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar videoların devamı gelecek. Şu eve bak ya. Şu eve bak, başımıza neler geldi, şu eve bak. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.